Ben de mi yapsam? Hocam buna hiçbir şey diyemeyeceğim. Korkunç. 3 kere o, 3 kere sen, dördüncü de o kaptı. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Bugün itiraf videosu çekiyoruz. YouTube'a uzun süredir video atmıyordum. Niye? Üşeniyordum. Şimdi ben videoya başlamadan önce patatesleri biraz yedim. Yine Mega Double Cheeseburger söyledim. Böyle mukbang videolarına dahil olmak istiyorsanız beni TikTok'tan ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. İkisinin de adı Cinoshi. Instagram'da ama alttan tire var. Şimdi ilk itirafımızla başlıyoruz. Köye giderken yola düşmüş bir kaya gördüm. İnsan boyunda ve apartman girişi kapısı genişliğinde. Köy dönüşü bahsettiğim kayanın olduğu yere yaklaştım. 5-6 dakikalık yolum vardı. Arkamda bir araç vardı ve sollamaya çalışıyordu beni. Yol dar. İzin vermedim. İlerideki kayayı da bildiğim için ama ısrar ediyordu ve fren yapsam çarpabilirdi bana veya onu yavaşlatmak istediğimi sanır ve kavga çıkartabilirdi. 3-4 dakika sonra yol verdim ve dedim kendi düşen ağlamaz, kaderin neyse yaşa, tabi kurallara uygun araba sürersen bir şey olmaz ama aksi olursa. Bir baktım dere kenarında aracın yarısı dere şarampolünde, diğer yarısı mıcırlı yolda askıda duruyor. Kendi de içinde ve de dere yaklaşık 4. kat yüksekliğinde ve yüksekliği kadar aşağıda kalıyor. Allah'tan traktörden inen 4-5 kişi aracı elle tutuyordu ve birisi de traktör yanımda jandarma veya itfaiyeyi arıyordu. Dursaydım belki de bana suç bulacaktı. Geçtim gittim. Tabii kimse olmasaydı durur ve yardım ederdim o yanında. Şimdi şöyle, aynılarını ben de yapardım kesinlikle, adamı uyarmazdım çünkü bu trafikteki insanlar gerçekten ne bileyim garip insanlar ve has olmuş. Kesinlikle tebrik ediyorum. Dediğin gibi. Dediğin gibi kendi düşen ağlamaz. Telefon rehberinde kızları erkek ismiyle değiştiriyordum. Eski sevgilimle buluştuk ve telefonu istedi. Ben ne diye kayıtlıyım dedi. İsmin ne dedim. Pislik dedi bana ve bir baktı kendini göremediğini söyledi. Sonra çağrı attı ve telefonda taksici Selim yazdığını görünce bir şey diyemedim. İplerin bağı çözüldü.
Şeytanlık. Hani şeytana pabucunu ters giydirirsin lafı senin için yazılmış sanırım. Yani bunu destekleyemeyeceğim maalesef ama iyi bir şeytanlık. Ama yakalanman kötü olmuş. Hoşlandığım bir kız vardı ve yarına yetiştirmem gereken performans ödevi vardı. Hoşlandığım kıza bir fake hesap açıp ona o çocuk benim kardeşim, onun ödevini yapacaksın, yapmazsan seni döverim demiştim. Yapmıştı ama o günden beri bir daha benimle konuşmadı. Pişman mıyım? Pişmanım. Hani neden mesela fake hesap açıp kıza yazacağına git ödevi yap. Ve hoşlandığın kızla bir daha iletişimin kesilmiş. Gereksiz bir hamle. Eski sevgilim beni terk etmek üzereydi. Ben de bir şeyler yaşarken gizli çekim yaptım. Benden ayrılsan bunu ailene gösteririm dedim. Sonra korktu artık. Kozlar benim elimdeydi. Bir müddet zorla gelmek zorunda kaldı. Bana dedi ki böyle devam ederse kendimi doldururum. Ben de git öldür dedim. Yaptı ama ölmedi. Benim nasıl böyle takipçilerim var? Korkunç. Yaşını çok merak ediyorum. Yaşını bana lütfen Instagram'dan yaz. Ben sevgilimin arkadaşıyla çıktım. Ben ilk günden bilerek onunla bir şey yapmış. Sevgilim beni aldatmıştı. Çok canım yanıyordu. Böyle bir salaklık yaptım. Daha sonra bir daha görüşmek istemediğimi söyledim. Bu da gel yüz yüze konuşalım dedi ve bana tecavüz etti. Ve ben bu durumu ortaya çıkmasın diye kimseye söyleyemedim. Bunu kesinlikle ailene veya gereken yerlere söylemeliydim bence. Kaçış kesinlikle bir çözüm değil. Ama çok geçmiş olsun. İlkokuldayken öğretmenin gözüne girebilmek için sınıftaki diğer çalışan kızlara iftira atıp hepsini disiplinlik etmiştim. İlk defa düzgün bir itiraf. Buna hiçbir şey diyemeyeceğim. Çok doğru. Hani diğerleri arasında çünkü bu hani sevap gibi geliyor.
Okulun itiraf sayfasını en sevdiğim hocayla işletiyoruz ama kimse bilmiyor. Çok mantıklı. Ben de mi yapsam? Hocam! Sevgilim en yakın kız arkadaşlarıma erkek grubunda küfürler etmişti ama ortaya çıkınca ayrılmadım diye bana küstüler. Üstünden 5 ay geçti. Geçen gün ayrıldım. Çok haklılar. Kesinlikle küsmekle çok haklılar. Yaptığın çok yanlış ve kabul edilemez bir durum. O yüzden küsenleri tebrik ediyorum burada. İlkokulda sevdiğim çocuk sınıfın ortasında işemişti. Ondan hoşlanan başka bir kız silmişti o çişi. Usam mı hocam? Çok bir şey diyemeyeceğim ama. İlkokulda gerçekten altına işemeyen var mı? Çünkü ben işiyordum. Bir kere mi? İki kere mi? Hatırlamıyorum. Ama işemiştim. İtiraf sayılmaz ama sınıfımızda zihinsel engelli birisi vardı. Her ders sürekli yüzümüze mıncıklar ve elini yüzümüze silerdi. Birkaç ay sonra birisi o çocuk tuvaletteyken yukarıdan bakmış. Arkadaşı zannedip ve aslında özel bölgesinde elini sürüp yüzümüze temizliyormuş. Ne? 1. Sizin sınıftan biri niye arkadaşı işerken ona bakıyor? 2. Tamam hadi bakıyor. Bari arkadaşları olduğundan emin olsun. 3. Çocuk niye böyle bir şey yapıyor? Korkunç. Hamburger bitti. Yıllar önce sanalın yeni zamanlarında herkes TikTok'tan sanal arkadaş yapıyordu. Birisi bana istek attı ve böyle arkadaş falan olduk. İkimiz de kızız yani, ben öyle biliyordum. Bayağı bir yakın olduk. Buluşacaktık işte ama benim ailem sanaldan arkadaşlıkları hiç sevmeyen birisi. Onun için saklamıştım onlardan. Birbirimize yüzümüzü falan atmamıştık. Sonrasında buluşmaya çağırdım. Onu ilk kabul etmedi. Sonra ısrarla geleceğini söyledi.
Buluşmaya gittiğimiz zaman meğersem annem bizi öğrenmiş, aşkım falan diyordu. Kız zannediyordum. Buluşacağımızı telefonumdan okumuş. Bizim buluştuğumuz yere bizden önce geldi. Sevgili olduğumu zannetmiş. Kız zannettim, aylarca konuşmuşuz, annemin dediği. Çıkınca ben asla diyemedim işte bu kızdı falan diye inanmadı annem de. Bizi orada görünce çocuğun üstüne az kala tokatı yapıştırıyordu, sonra eve götürdü beni. Oh. Peki birbirinize yüzünüzü atmadan nasıl bir buluşma düşünüyordunuz? Ben seni nereden tanıyacağım? Yürürken ne olur bu olsun diyeceksin. İşte o ben olacağım. Hoşlandığım çocukla azıcık da olsa konuşmak için çocuğun sırasına su dökmüştüm. O da sinirlenip ben de bayağı uğraşmaya başlamıştı. Ben çocuğu şikayet ettim. O uzaklaştırma almıştı. Çocuk mallığım yüzünden Allah'ım çok utanıyorum. Hak etmiş. Sen doğru olanı yaptın. Aynı ofiste çalıştığım bir kız arkadaşım vardı. Kız arkadaşımdı ilk başta. Sonra olaylar çok farklı yöneldi. Aşık olduk, beraber olmaya başladık. Ama sorun onun evli olmasıydı ve hiç haz etmeden söylüyorum. Ben yapma dediğim halde gitti kocasından boşandı ve en kötüsü de çocuğu vardı ki hala var. Yorum yapmayacağım. Eski sevgilimin Instagram şifresini ele geçirip kızlara pis yazışmalarını okudum. Ardından millete ekleyip çıkardım ve konuştuğu bir kızla kendimce onu rezil edecek şekilde yazılar yazıp yolladım. Ardından da sildim. Hala kimse farkında değil ve hala elimde. Zekice ve hak ettiği için bir şey demiyorum, destekliyorum. Ben de kuzenimin eski sevgilisiyle çıkmıştım ama çok aşıktım. Hala da aşığım. Sonra kuzenim inat yaptı. Tekrar barıştılar. Sonra biz tekrar barıştık. Sonra onlar tekrar barıştı. Sonra ben dedim yeter ben sizle uğraşacağım. Ne bok verseniz yiyeyim dedim öyle. Biraz geç vermişsin bu konuyu ama ne bok yese yani. Gerçi sen de kötü bir şeyler yapmışsın. 3 kere. 3 kere o, 3 kere sen, dördüncü de o kaptı. Tamam. En büyük itirafım hala Barbie bebeklerimi gördükçe yeni kıyafet alıyorum. Bir de arada gidip saçlarını yıkıyorum. Duşa beraber girip onları yıkamışlığım var hala. Arkadaşlar böyle düzgün itiraflar görmek beni çok sevindiriyor. Bunu da kim yazdıysa tebrik ediyorum. 6-7 yaşımda ailemler çok Titanic izlediği için benim yaşımdaki kuzenim kız kuzenimi soyup koltuğa yatırıp fotoğrafını çizmişti.
Sevmediğimiz amcamın evine sırayla bir gün itfaiye, bir gün polis, bir gün de ambulans yolladık. O balkona kaçan topu patlatmayacaktı. Düğünlerde 8 veya 9 yaşlarında köyde kadınların eteklerini indiriyorduk. Ne? Arkadaşlarımla ama hep lanet olsun parçalı don vardı. Bazı misafir kadınlarda tek tek tük külot görüyorduk. Çok dayak yemiştik. Hey gidi günler. Çüş. Çok sıkışmıştım. Bulunduğum katta da kadınlar tuvaleti vardı. Mecburen kadınlar tuvaletini kullanmak zorunda kaldım. İçeride bir dedikodu var. Akla ziyan. Sırf salak bir kadın yüzünden yarım saat tuvaletten çıkamadım. O dedikoduları da mecburen dinlemek zorunda kaldım. Keşke kat değiştirseydin. Daha mantıklı bir çözüm sanki. Arkadaşlar bugünlük bu kadar itiraf yeter. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.